Acaba eşli sevişme sahnesi olan var mı?
Odana gizli kamera koy.
Smoke weed every day.
Dikkatimi çekti, ezan okunurken köpekler neden havlıyor? Sana çeviri yapıyorlar.
Smoke weed every day.
Rusya'ya gitsem nüfus dokuz ayda üç katına çıkar.
O kadar doğurabileceğini sanmıyorum.
Smoke weed every day.
Chrome bana oç olmadığını kanıtla. Örneğin kardeş değiliz.
Smoke weed every day.
Chrome o kadar komiksin ki sana götümle güldüm.
Ağzın dolu diyedir.
Smoke weed every day.
Arda Turan için toplara fısıldayan adam diyorlar. Ne diyor bize de söyle.
Smoke weed every day.
Tüm oçlar toplandı mı bir şey anlatacağım.
Susun, annemiz bir şey anlatacak.
Smoke weed every day.
Hiç bu kadar oç bir arada görmemiştim.
Aile fotoğrafına mı baktın?
Smoke weed every day.
Sigara ve alkole para vermiyorum, tütün kolonyası içiyorum. Şişeyi de götüne sok, prezervatife de para verme.
It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R.